Selamünaleyküm arkadaşlar. Ustamız patatesten pizza yapmış. Aile boyu bir fırın tepsisiyle patatesten pizza yapmış. Bakalım nasıl yapmış. Patatesleri yıkıyor güzelce, tencereye koyuyor. dört, sekiz, on tane patates var. Ocağı yaktı. Biraz da tuz atıp patatesleri haşladı. Çok sıcak, eller de yanıyor. Gördüğünüz gibi soyuyor. Sıcakta eller cayır cayır yandı. Patatesleri o sıcak haliyle rendeliyor. Ya beklesene kardeşim, biraz soğusun. Ama yok, bekleme yok. İlla rendeleyecek. Kırmızı toz biber, karabiber, tuz. Evet, güzelce attı. Un kullanıyor arkadaşlar. Bu da dikkatimi çekti. Hijyenik ve steril olsun diye eldiven de takıyor. Bak, nişasta kullanmıyor ona göre. Herkes nişasta kullanır. Ama üstte de biraz görüntünün ışığı yansıma yapmış. Yoğuruyor. Nişasta kullanmaması ilginç. Genelde böyle patatesli ürünler yaparken nişasta kullanıyorlar. Kullanmamış, undan yapmış. Bu da güzel. Yağlı kağıdı hafiften bir yağ sürdü. Patatesi döktü üzerine. Üstüne tuz, karabiber, yumurta, un, kırmızı toz biber güzelce lezzetlendirdi. Onu fırına attı. O fırında pişiyor. Kaşar rendeliyor. Tabi kaşar da soğuk olduğu için elin yanmasına gerek yok. Patatesi rendelerken eli yanmış iyice. Maydanozları güzel güzel doğradı. Biberi de doğruyor. Doğramada gayet başarılı görüyorum. Güzelce domates de doğradı. Fırında ne çıkacak onu merak ediyorum. O fırında pişiyor. Kıymayı kavuracak şimdi galiba. Soğanı soydu, şekilli doğradı. Sarımsağı da doğradı. Tavayı ocağa koydu. Az yağ. Soğanı biraz kavurdu. Kıymayı koydu. Kavurdu güzelce. Buna da kırmızı toz biber, karabiber, kekik attı, karıştırdı. Biraz da salça verdi. Ekmeği bandırıp bandırıp yiyebiliriz bunu tabi bu arada. Tuzunu, kimyonunu da ekledi. Bu da hazır. Halen ben fırında çıkacak patatesi bekliyorum. Bakayım nasıl çıkacakmış. Oo. Böyle şekilli olsun diye bıçağı da sürtüyor. Sesi de duydunuz. Nişasta kullanmadı. Bu da güzel bir ayrıcalık. Çünkü nişasta biliyorsunuz yemeklerde genelde bu patateslerde hep izlediğim videoda nişasta kullanıyorlar. Patatesi bağlamak için, oysa nişasta çok zararlı olabilir. Kıymayı serdi güzelce. Üzerine de kaşarı da serdi. Maydanoz. Abi bu tam bizim bildiğimiz börek gibi oldu ama buna İtalyanlar pizza diyormuş. Biberini, domatesini de güzelce Serpiştirdi. Yine fırına atıyor. Fırın kaç derece olduğunu da bilmiyorum ki acaba ya. Kaç derece attı? Evet, fırına attı. Hadi çıkar çıkar. Evet, çıkardı. Görüyorsunuz. Harika olmuş ya. Yemek gerekiyor. Üzerine kaşarı, domates, biberi. Muazzam. Of. Arkadaş gel de yeme ya. Şöyle güzel güzel de diliyor. Abi biz buna börek diyoruz da yabancılar pizza diyormuş ya. Ustamız da gayet başarılı sanki. Biraz da kendini övüyor ya. Ama varsın da olsun o kadar da. Evet, diliyor böyle güzelce herkese eşit bir şekilde aile boyu. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi dilim. Yok, dört, sekiz, on iki, on altı, evet yirmi dilim. Şöyle bir dilimi de görsel olsun diye tab tabağa koyuyor. Ah, muazzam. Görüyorsunuz. Biraz da üstteki ışık parlamasa daha güzel olacak. Şöyle dekor olsun diye biraz daha kekik attı. Yeme de yanında yattı. Afiyet olsun.